Sultan Hanım saat altı, niye hazırlanmadı bu masa?
Bundan sonra onu da bulamayacaksınız. Söyle oğullarına, yarın sabah onlar hazırlasın kahvaltıyı. Ben uyuyacağım.
Allah Allah, ne bu çalım?
Bundan sonra böyle yapıyorum. Marketiniz de sizin olsun, kasanızda.
Günaydın.
Ne bu uyku iblis? Öğlen oldu.
Saat de altı baba.
Cevap verme bana öyle kaşlarını kaldıra kaldıra. İç çayını çabuk.
İçelim.
Buyurun efendim.
Nerede abin?
Yüzünü yıkıyor.
Gelsin. Sabahlara kadar paçası yanmış it gibi dolaşıyorsunuz. Çabuk ye hadi çabuk.
Çiğnemeden mi yutacağız baba? Yiyoruz.
Günaydın.
Atma o havluyu ıslak ıslak oraya öyle. Aa, bıktım be sizin arkanızı toplamaktan bütün gün.
Bağırtmasanız annenizi iblis. Dikkat etsenize sağınıza solunuza biraz.
Söyleme şu lafı baba sen de.
İç çayını çabuk, gidiyoruz, beklemem.
Söyleme sen de Allah aşkına Halil Bey, anne anne. Gıcık oluyorlar işte. Hay benim kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Ne oldu Sultan Hanım? Yine canını mı sıktık?
Evet, münakaşa yok. Çayını iç çabuk, beklemem.
Sıktınız ya Allah'ın cezaları. Kocamla arama girdiniz. Marketten uzaklaştırdınız beni.
Onu bizden bilme Sultan Hanım. Babam karar verdi ona.
Kapatın şunu, münakaşa yok dedim iblis.
Ya babanız karar verdi. Hepiniz bir oldunuz. Ne yılanmış o ablanız da enişteniz de.
Ben karar verdim Sultan Hanım, evet. Müşterileri küstürüyorsun.
Duydun mu?
Sana kes dedim iblis, iş bekliyor orada. İç çayını zıkkımlan çabuk. Ben kalkıyorum. Gelen gelir. Üç dakikaya kadar gelmeyeni koyarım kapıya.
Baba geldim.
He, iyi. Abin nerede? Zıkkımlanıyor mu hala?
Geliyor.
Hı.
Geldim. Hı.
Bak, bundan sonra gece gezmesi yok. En geç on birde yatılacak.
Hı hı.
İş adamı yatmaz öyle eşek gibi.
Baba sen şu Sultan Hanımı marketten şutladın ya. Helal olsun.
En iyisini yaptım vallahi baba.
<laughs> Yaparım. İş hayatı hatır gönül dinlemez. Sizin de en ufak bir hatanızı göreyim, koyarım kapının önüne.
Hı hı.
Koy baba, emrindeyiz.
<laughs> Aferin. Hep böyle göreyim sizi. Ben kimin için çalışıyorum ha? Hepsi iki tane oğlum var hayatta. <laughs>
Aa, asılı kaldım ya.
Cambazlık mı yapıyorsun iblis? Ne işin var orada?
Yok Halil Bey, dükkanı açayım derken asılı kaldım. Yavaş, indirin beni, indirin.
Atla Yusuf abi atla.
Atla Yusuf abi.
Tut, tutun.
Hadi.
Ha, tutun. Ha. Oh. Ah. Ah.